Ben Çiğdem. 3A sınıfına gidiyorum. Şimdi size huzurlarınızda bir şarkı söyleyeceğim. Ama nasıl? Bir baba, bir de ben. Hangi şarkı söyleyeyim bence? Kaderim bu, böyle yazılmış canım.
Hiç kimsenin aşkında yoktur gözüm.
Ben yalnızım, ben yalnızım, yalnızım.
Kaderim bu, böyle yazılmış yazım.
Hiç kimsenin aşkında vardı gözüm.
<laughs> Yoktur diyecektin.
Tamam hadi.
Tamam hadi. <laughs> Evet, devam et sen.
Ben yalnız, ben yalnızım, yalnızım.
Ben de bilmiyorum, unuttum.
Kaderim bu. Evet gerisi.
O kadarcık.
Kaderim bu, böyle yazılmış canım. Hiç kimsenin aşkında yoktur gözüm. Ben yalnız değil, ben yalnız değil, dopdoluyum.
<laughs>
Kaderim bu, böyle yazılmamış canım. Kameranın aşkında yoktur gözüm. Ben yalnızım, ben yalnızım, yalnızım. Kendime alkış, alkış. Hangi şarkı söyleyeyim baba?
Bildiğin güzel bir şarkıyı söyle.
Ya sen, ben bütün şarkıları biliyorum.
Hani sen bazı delilikler yapıyordun burada. Kendince bir şeyler söylüyordun.
Aşkım baksana bana. Aşkım. Aşkım ağlarım ama. Aşkım bu kadar. Başka? Nasıl delilikler?
<laughs> Bir şeyler söylüyordun ya sen böyle.
Angut, Turgut,
<laughs> Başka?
Turkuaz.
Başka?
Bir tane daha vardı. Ha, sen söylüyordun.
Dün söylüyordun ya burada.
Başınga!
<laughs>
Başınga! Başınga diyorum size! Duymuyorsunuz! Başınga!
Çılgın.
Ben yanlış söyledim. Benim adım Çılgın. Çılgın Kız Lady. Öptüm.
<laughs>
Parmaktan sonra. Parmaktan. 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 Sonra diyorum size. Hadi reklamlar. Reklamlar.
Kaderim bu böyle yazılmış canım. Hep deliliyim, hep deliliyim, deliliyim. Ben deliyim, ben deliyim, çılgın kızım. Kader.